Hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Gatot var. Dolaşımda değil, XP'de oynayacağız dostlar. Sadece orası kaldı. Karşımıza Sun geliyor herhalde. Yani Poveus altına gitse ya da Poveus... Bir dakika, Sun altına giderse daha iyi olur. Yuzong uzayan oyunda kesebilir. Karşımıza Poveus gelecek. Banlanan bir kahraman. Banlamadılar. Ne banladılar ya? Ne banladılar hatırlamıyorum ama açıkta kaldı. Poveus, Alice, Rabi, Argus, İşte Fanny Link, bazen Hayabusa. Bunlar daha ön planda şu an banlanma konusunda. O yüzden yüksek elonuz yükseldikçe, liginiz yükseldikçe banlanıyor dostlar. Bilginiz olsun. Yani ligden lige banlar da değişiyor. Mystic artı Elo'da bu tarz banlar dönüyor genelde. Sero video mu? Sero kolay gelsin. Kolay gelsin size de. Ama şimdi ben cevap yazınca dünyanın fokusunu. Şimdi ben şimdi Aurora'ya video diyeyim. Dünyanın fokusunu yerim. Harbi söylüyorum, dünyanın fokusunu yerim. Tecrübeyle sabittir. Şunun maymununu keselim. Aa, tam kesecekken yok oldu. Ne güzel altına alacaktım. Bak bak bak. 2 level olmayı oynuyor. Bak bak bak. Beni kızdır lan. Bana vur lan. Kahraman kitlemeden kitlersem klonuna değil sana vururum. Kesemedik. İki maymun da yok oldu bak. Kesseydik ondan da altına alacaktık, ne güzel. Kemer önerdim. Ayakkabıyı tamamlamadan direkt onu yapacağım arkadaşlar. Nerede bizim eleman? Vur kes bunu. Taşı var. Kaçamaz. Bu. Kesmen lazım onu. Tanklarım. Kesseydi iyiydi. Komboyu farklı atsaydı keserdi. Rahat keserdi. Gank gelebilir buraya. Aha burada hala. Ölmeyeyim. O misili basmasam Aurora beni kesiyordu. Uza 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 uza. Kestiniz mi onu? Hala ölmedi yalan. Lan vallahi herif. 9 canlı herhalde arkadaş. Yuzong'u kesmişler. Kaplumbağa. Şurayı itip 4 olup ben de gideceğim. Bir 4 olalım da. Hadi 4 yap beni. Bu arada dostlar zahmet olmazsa videoya bir beğeni atıp kanala abone değilsen abone olarak destek verir misin? Yapmazsan da cancağızın sağ olsun. Şu mide gank atabiliriz bir. Flashlar var mıdır? Vardır.
Sillemem de yok ama şuraya oynayalım mı? Tuttum burayı. Ah. Flash'ı gitti. Aa bir dakika, benim salı bırakmamam lazım. Split atacak, split atacak. Item bitirecek. Hayır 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 hayır. Benim çok sağ sola oynamamam lazım. Bu adam split atarsa buna karşılık veremeyebiliriz. Sıkıntı yaratır. Gitmemiz lazım. Çok uzaklara gitmeyeceğiz. Mid'den asist de alamamışız biz orada. Oraya klon attı. Biri var mı diye baktı. Çakal. Kitledim. Hangisi bu doğrusu? Missillemem var. Gelen elemana bait atabilirim. Tuttum şimdi dostum. Vur kafasına. Vur kafasına, pekmezini akıt. Artık keselim bunu güzel. Hah şöyle. Nice. Ver bize bir büyü savunma botu. Bolca CC var. Şimdi benim bol bol sana vurmam lazım. Bol bol. Yani sana der ki ona vurmam lazım. Ki stack alayım. Ki stack kasayım. Kemere stack lazım. O yüzden klon mulon ne görürsek vuracağız. Bam güm bam güm bam güm. Güzel. Koridorunu da aldık. Dostum onu kovalamayacağım ya. Farmı da aldık. Şimdi dolanmaya gidebiliriz. Bize bir de parlayan asa ver bakalım. Ver parlayan asa. Şu midi de bitleyelim. Şöyle bir back diyeceğim. Sonra aşağıya yöneleceğim. Kulemizi almasın. Aşağıya gidelim. Kankam vur şuraya bir tane. Dostum kesemeyeceksin. Niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Yani Gatot'a niye böyle bir fokus atarsın ki? Misillemeyi ultiyi bile basmadım. <laughs> Neden? Aha nerede bizim oğlan? Burada. Gel bakalım sen kardeş. Sana bir haberim var, öldün. <laughs> Yani şu an için erken. Uzayan oyunda belki kesebilir ama yansıma alırım. Ayaz almayacağım. Parlayan asa alıyorum. Kanat alırım. Bir şekilde dayanırım hasarına. Ha?
Bence çıkalım. Kankam çık. Öldün. Taş bastı. Sıkıntı yok. Ben de. Ulti ile bir uçabilirim oraya. Maviye gidiyor haya. Okey. Bir şey çıkmaz buradan. Aslında swap atsam daha iyi olacak. Ejder ne yapıyor yukarıda? Swap diyeyim şuna da. Ben gideyim onun karşısına. Orayı bana versene kankam. Aşağıda sıkıldım yani. Sun speed atacak. Ver onu, ben kesmeyi deneyeyim. Nesi var? İkinci baltası var. Başka da bir şeyi yok. Okey. Mide gitmiş. Oh. Yetişir mi? Yetişir mi? Hadi ulti, hadi ulti, hadi oğlum. Hadi oğlum ulti. Kafalarına oturdum. Ay çok güzel. Tam kafalarına atladık ha. <laughs> Az da erken yetişseydik orada 4 kişi vardı. Dörtlüye atlayabilirdik. Dünkü videodaki gibi bir Angela'mız olsaydı bizim Gatot'umuza. Ah ah. Bir de ADC olsa karşıda mükemmel olur. Vururum ha haya. Oo kalabalıklar. Bana bir kanat ver. Agam bunlar bizi kesmek istiyor ama bir zıplarsam tam kafasına atladım. Ah! Tam W bastıydım, kaçabilecektim. Güzel. Nice. Abi çok iyi. Bir kişi hayatta kaldı, o da Aurora. Bence çok güzel bir trade. Her şeyi attılar bana. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Güzel takas. Aynen öyle Hylos. Haklısın. Güzel takas. Ölmedik, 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 ölmedik. Cecilion geldi. Hepsini şişledik. Zaten pasif de oldu. Çatır çatır vurduk. Şu Gökkıran olmasaydı ben orada kaçabilirdim belki. Şimdi bu parlayan asa da beni kızdırıyor bu arada. Hem antiliyor hem kızdırıyor. Sürekli yağdırıyor ya. Yağdırdıkça, yaktıkça falan çar kızıyor. Kızdıkça düz vuruşu artıyor. Pasifi artıyor. Bunlar hep işimize gelecek şeyler. Geldim oraya. Geldim oraya. Hadi ulti gel bakalım. Gel bakalım. İndim kafalarına. Güzel. Dinsizin hakkından imansız gelirmiş diye bir atasözü var ya. Phoveus'un hakkından da Gatot gelirmiş. O misal. O bize vuruyor, biz ona vuruyoruz. Vurdukça bizi kızdırıyor, biz de ona vuruyoruz geri.
Sıkıntı yok. Sun'ı kontrol etmek lazım ama onu boşlamamak lazım. Split atmasın. Late'de çünkü en büyük sıkıntıyı split atan char'lar veriyor. Yani lane iten, karşısına geleni kesebilen char'lar veriyor. Oynanılabilir aslında orası. Geri kaçtı. Lord alıyor bizimkiler. Şurayı biraz kışkırtacağım ben. Böyle geleni peşleyeceğim. Vur babam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çok iyi. Güzel öldü. Sıkıntı var. Benim bir uçmam lazım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. <laughs> Darda kalınca da hemen uç kaç. Aa! Kanat patladı lan, nasıl? Ana pasifi çalıştı yerdeki canları alınca. Ana şimdi bir dakika bunun pasifini mi bekleyeceğiz biz? Tabii benim canım azdı aldığımda orada yerdeki canları toplayınca benim can %40'ın altındaymış sinyali verdi. Item'ın pasifi patladı. Vay anasını. Vay anasını arkadaş. Durduk yere item'ı patlattık, iyi mi? Çok kötü oldu bu ya. Şu an çektim ben de. Güzel. Kule patlaması gitti. Mükemmel. Lordumuz var. Kule altına bir uçuş gerçekleştirebilirim ama Hylos çoktan yapmış o uçuşu. <laughs> Hylos orada onları oyalarken biz kuleyi alalım. <laughs> Gel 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 gel. Çok güzel oyaladı şu an Hylos. Aşırı güzel oyaladı. Biz oyunu bitiriyoruz. Arkadaşlar görüşürüz. Çektim onları. Vur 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 vur. Kankam oynarız ha bunlara. Gel bakayım bir. Gel bakayım bir. Sen bir öl bakayım bir. Gel bakayım kimin babası daha güçlüymüş, gel. Gel bakayım. Şimdi şurada bir blue buff'çık var. Onu sana alsak mükemmel olur ama Hayabusa geliyor. Ve benim canım az. Aldık mı? Aldık. Al lan. Güzel. Aurora biraz fazla vuruyor. Büyü nüfusu gidiyor. Ben bir şu parlağı tamamladığımda ona karşı da dayanırım iyice. Artık kemerden bir savunmam gelecek. Bir tane de yansıma zırhı koydum mu bu build'i tamamlarız.
Yansımayı da sırf maymun için alacağım. Günahkarı var mı? Var. Evet. Bize sıkıntı verebilir. Dikkatli ol, seni kesebilir. Evet, dikkatli olmalıydın gibi bir tık. Neyse ki ben geldim. Gerçi kesmişsin de gerek de kalmamış bana. <laughs> Bir an ölecek sandım. Pasif aldım. Eyvallah. Ne yapıyorsunuz lan? Aga ne yapıyorsunuz? Haya keserim ha. Aklını alırım ha. <laughs> Lord alıyor onlar orada. Benle niye uğraşıyorsun? Bu da bitti. Şimdi bir tane de yansıma var, okeyim. Bir foto alaydık be Serom. Kankam gel gel. Gel. Gel gel, tenhadayım gel. Aga adamı bir bırak. Ben ne bileyim foto istediğini. Vuracaksınız sandım. Kalp atan bari. Tamam şimdi dövüşelim. Şimdi fight fight. Şimdi fight. Şimdi fight. Go fight go fight go fight. Flash milash bir şeyler atsınlar, gireceğim. Aha Sun eritiyor bunu. Haydi şöyle bir pozisyon göreyim. Girdim kafasına. Güzel. Kuleye de vur. Bence iyi bir tercih oldu. Hem Poveus'u counterlıyor. Yani o onu kızdırıyor, o onu kızdırıyor. Aşçı bahçıvana, bahçıvan uşağı günün sonunda birbirlerini counterlayan kahramanlar gibi bir şey oldu. Bence iyi bir tercihti. Keşke başta Poveus'un karşısına gitseydik ama Sun'ı da dövdük lane'de. Takım da güzel oynadı. Ellerine kollarına sağlık. Herkes üstüne düşeni yaptı lan. Takımı öv nerede? Ha? Elinize kolunuza sağlık. Rakibin de eline koluna sağlık. Böyleydi arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider giderse like ve yorum atarak kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Tekrardan selam. Bu sefer de altın koridoru kaldı. Alfa görünümlü Zesk tercih ettim. Karşıdaki elemanların olduğu takıma düşmüşüz biz. Bizdeki bir eleman da karşıya mı? Bir tanesi mi iki tanesi mi de karşıya düşmüş. Oynayacağız bakalım. Ya bunu aldım. ADC almadılar. Yuzong gelecek muhtemelen karşıma. Az önce altında oynuyordu o çocuk. Altın koridorda savaşlar genel olarak agresif oynuyor ve lane oluyor. Sıkıntı veriyor genel. Orta ve late oyuna doğru Zask güzel bir kahraman oluyor. Aa, Jul gelmiş. Bu daha zorlayıcı. Bir de şey diyeceğim. Ben bu ara Zask'a sardım. Banlanmıyor ya. Oynuyorum. Birazcık MMR artmış. Ama birazcık. Çok birazcık değil.
Çok birazcık değil. Biraz daha oynarsam çok fazla birazcık olabilir. <laughs> Ya günde 5 fasıl oynasam herhalde Global Zesk'e gider bu serüven de çok da kasmak isteyeceğim bir kahraman değil. Sadece keyif veriyor bana. Banlanmıyor oluşu falan. Bunun taşı var. Biri gank atsa garanti kill ha. Bana geliyorlar. Biliyorum biliyorum. Sıkıntı etme. Biliyorum. Farkındayım. Farkındayım. Sıkıntı etme. Onun da arkası var. Dikkat et. Ah be kankam. Skillini kaçırmasan öldürmüştün ha. Güzel, ben kestim. Kendim hazırladım. Kendim yedim. <laughs> Şuraya koyacağım robotu. Gelirlerse hazırlıklı olalım. Minyonumuzu da alalım bir yandan. Şu minyonu da ver. Robotu özellikle oraya koydum ki hani gelirlerse melirlerse skillim dönmez bir şey olur. Kankam stun attım ona ama sen kesemezsin onu, girme sakın. Gölgeyi tutturamadım çünkü. Benim minyon kaçıyor. Minyon gitti vallahi, araba minyon hem de. Araba minyonum gitti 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 gitti. Aa, gök kıran aldık yanlışlıkla. Hoş olmadı bu. 6 itemini almışız. 350 golda bitiyor. Neyse tamamlayalım bari. Tamamlayacağız artık. 6 itemini aldık. İlk itemden gök kıran almayı çok mantıklı bulmuyorum Zesk'e. Çünkü hasar yetmiyor. Ama orta ve late'e doğru mutlaka alırsan ekmeğini de yiyorsun. Taşı var. Taşı bastığı an dibime girip öldüm. Benim eski Julian stilimi yapmaya çalışıyor. O taşı bastığı an öldüğün andır. Robota kaçamayabilirsin. Kaçma kombosu ayarladı. Agresif yapmayacak gibi duruyor. Okey. Kankam öldün. Kankam ben o çarı iyi bilirim. Bir ara çok oynardım. Attığın kombodan yapacağın hareketi anlıyorum kankam. Ah bir manam olsa şuraya bir robot atsam. Şu robotu atsam, base atsam, robot bana altın kazandırsam mükemmel bir şey. <laughs> Mükemmel değil mi? Manam yok. Çok fazla zorlamak istemedim. Robotu da attım. Gider ayak altınımızı da kazandık. Nice abi. Şimdi ne olmuş karşısı? Çok da bir şey olmamış. Yukarı geliyorlar diyor. Farkındayım. Roger gelecektir oraya zaten. Yarıcan koydum onu. Yakalarsan kestin. At ultini. Güzelsin dost.
Yani gerçekten kesemedim mi ben bunu ya? Bağlama lan ne olursun lan. Hadi lan satıyor lan, keselim şunu. Hadi lan, ha gayret lan. Ha gayret lan. Ha gayret lan. Adamsınız lan beyler. Adamsınız lan. Şu Aurora'ya bir yetişemedim ya. Çok daha hızlı yapmam lazım. Pasifi de yok. Ne güzel free kill'di. Free kill'i ararken evdeki bulgurdan olduk. Buraya YZ geldi. Geliyor. Yeni geliyor. Sıva batmış herif. Ulti bastı geliyor. Öleceğim sanırım. Yok gelmedi. 3-0. Eşyası da bitik. Güzel kesti onu, nice. Şimdi Yuzong'a dikkat etmek lazım. O taşı basarsa farmı fazla tekler. Ama ejderi yok. Biz de onu kesebiliriz. Gidemem. Çalıda olabilirler. Tam görüş verdi. Kimse yok burada. Alalım Tospik. Okey gel. Yuzong'un ulti dönmeden burayı oynamalıyız. Gel. Ama gelmelisin kankam Hayabusa. Ben öldüm sanırım ya. Yok ölmedik. Çocuk öldü mü? Bu çocuk da ölmesin. Stun attım. Kanka adam kafama taş atıyor be Hylos. Ne yapayım? Gidiyorsun bro.
Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed.
Parlayan asanın bitmesine az kaldı. Bir akıllı asa atmam lazım. Takım biraz yok gibi oyunda ama late'de toparlanılabilir diye düşünüyorum bu maç. Bununla mı uğraşacağım? Ne işe yarıyorsun sen? Ben mid'e oynuyorum. Onunla mı uğraşacağım? Hylos çok farklı kafadasın kanka. Onun ultisi var. Atlayacağım ultimi. Şimdi ver akıllı asa, sonra bir kristal koyalım. Hazır mid'e gitmişken eleman şurayı bir açabiliriz. Bana geliyor.
Our turret is under attack.
Oğlum şu hasarlarımı azıcık tamamlasanız o kadar güzel olacak ki. Hiç hasar koymuyorsunuz ki. Tamamlamıyorsunuz da.
Our turret has been destroyed. The enemy has slain the turtle.
Buranın fight'ı yatar, bizde kaynak yok.
Our turret is under attack.
Hayır öleceksin. 10 dakika 11 killer hepsini. Hylos çok yobazsın ya. Sen eğitilemezsin dostum. Sen yobaz bir zihniyetli bir oyuncusun. Sen eğitilemezsin. Maçta 5 kill var, 1 kill diyor. Hayabusa'ya flame atıyorsun. Sen eğitilemezsin dost. Ben sana söyleyeyim bak. Sen eğitilemezsin kanka. Yapacak bir şey de yok maçta. Görüş lazım şu an. Onların canı bir ya. Yu Zhong'un farmı bak 8K. Yine bir can. Şu son vuruşları Hayabusa tamamlasa mükemmel olacak da. Hadi. Hadi ya, hadi hadi tamamla şurayı haydi. Gene tamamlayan yok.
İyi bari Angela'yı kestiler. Gökkıran var. Gökkıran'da stack yok bizim de. Ölmeyecek o adam. Hepsini kesecek şimdi. İki tane daha eşya koysam ben kendi kendimin hasarını yettireceğim de. Ver kristal. Oğlum bu adam hayırdır ya, böyle önde falan oynuyor. Yuzong var bir yerde de nerede? Neredesin? Neredesin? Farm ne oldu? 6600. Ultim yok benim. Bence açılmamalıyız. Hylos orman kesiyor. Kafayı fıttırırsın ya. Ben de öldüm. Oradan çıkarsa yazık bu takıma. Benim robot kesti. <laughs> Onu bile benim robot kesti ya. İki kişi sattılar işte. 5 ve 4 vs 3'sünüz ya. Almanız lazım beyler. Hadi beyler, hadi hadi. Bak 4 vs 2 atıyorlar şu an. Şu an bizim takım orayı 4 vs 2 atıyor ve kaybediyor. Bak. Ölmeyecek o adam. Bak. Adam 4 vs 2 atıp manyak attı bak. Kafayı yersin ya. Yazık takıma gerçekten. Yazık arkadaşlar. Kafamıza yazık. Lütfen kafamıza yazık. Yani lütfen kafanıza yazık yani ya. Rezillik ya. 4 vs 2 atıp. Vallahi büyük fiyasko. Vallahi büyük fiyasko ya. Bu maç kazanılmayı zerre hak etmiyor. O yüzden kazanmayalım yani. Gerçekten şu 4 vs 2'den sonra bu maç kazanılmayı hak etmiyor. Söyleyecek hiçbir şey yok. Ölü robotun bile bizim 4'lüden daha çok işe yaradı orada. Yazık. Harbi yazık ya. Ben adalet alacağım. Bu oyun kristali bitirene kadar bitecek zaten. O yüzden adalet alalım.
Haya yine tek ya arkada. Oho. Çok yazık. Gerçekten çok yazık. Söyleyecek çok şey var da ne söylesen boş ya. O 4 vs 2'den sonra kelimeler kifayetsiz kalıyor. Hiçbir şey yok söyleyecek. Komple fiyasko. Bir tane MVP var, o da biz olmuşuz zaten. Ne diyeyim bilmiyorum. Böyle arkadaşlar ya. Her zaman win olmaz. Ama gerçekten çok büyük yazık yani. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse like ve yorum atarak kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.